Devam ediyoruz geç. Devam ediyoruz gece hayatını hep kötü haber vermek istemiyoruz demiştik. Ve şimdi zayıflamak isteyenleri ilgilendiren bir haberimiz var. Zayıflamak kendi beden olarak da küçülmek. Yani 3 kilo verip de görüntünüzde herhangi bir değişim olmaması değil burada anlatılan mevzu. Bu kez verdiğiniz kilodan daha fazla görüntünüzde de incelme sağlıklı olur. Hem de yemek devam, içmek devam, spor da yapıyorsunuz ama kilo veriyorsunuz. İşte o yöntemin ayrıntıları ekranda. Böyle başladım ben de. Dört ayda on yedi kilo vardı. Ee, şalvar gibi, şu şekilde. Aslında bu görüntü her şeyi açıklamaya yetiyor. Tam 14 kilo verdiğini söyleyen bir kişi kilosundan daha da zayıf göründüğünü böyle anlatıyor. Hem de zayıflamasının sırrını yemek yemeyi asla bırakmadım diyerek anlatıyor. Yemek yiyorum, kaliteli besleniyorum ve pişiriyorum. Doktor Fevzi Özgün'ün Türkiye ile tanıştırdığı yeni bir yöntemin şaşırtan görüntüleri bunlar. Hani o ne kadar bol geldiğini gösteren adam var ya Onun işi şimdi de karşınızda Hem de hem de eski hem de... <laughs> Bu adam var ya evet. Eski günlerini <laughs> Pazar akşam Pazar <laughs> da zayıflama ve de en önemlisi zayıfladığının iki katı daha fit görünmenin yöntemi olarak söylenen durumun adı karboksipunktur. İşlem bu kadar kolay ve basit bir şekilde uygulanıyor. noktalarda Çok küçük miktarlarda karbon dioksit gazı e, Bu gazı belli bir e, şifreleme yöntemiyle verdiğimizde bu artık bu şifreleme yapmış olacağız. hoş gelen hem yemeden içmeden kesilmeden zayıflama hem de iki kat daha fazla zayıf görünme olayı aşırı kilolu olanları da hormonal bozuklukları olanları da kapsamı içine alıyor. Üç rakamlı kiloları olanlar de aynı durumda olan bu kişinin dediklerini dikkatle dinlesin. Zor sayıda 17 kilo verdim. En önemli şey ben yiyerek kilo veriyorum. Ve o rejim, stresli rejim psikolojisi yok üzerinde. yanda sabah akşam yemek yiyip özgürlüğü, bir yanda ise alıp başına giden kilolar. Hastalar böyle anlatıyor. Sevgi Hoca'nın bu sözleri ise durumun kısaca özeti. Lütfen vücudu bebek gibi O zaman siz ondan sıkılmasınız. Ona günlük enerjisini bile vermiyorsanız, o kadar aç bırakıyorsanız, ondan nasıl böyle bir şey... Ezalandırarak e, Yani nasıl böyle bir şey beklersiniz? E şimdi de zamansız bir kaçışın öyküsü. Zamansız diyoruz çünkü Kurban Bayramı'na daha var. Kurban Bayramı öncesinde zaten sıkça göreceğiz bu görüntüleri. Bir inek kaçıyor, sahibi kovalıyor.